Bak, ben hiçbir şey de kendim kendimi <laughs> kutlu olsun ya beni biliyorum ben çok beceremem böyle işleri olur mu ya ağzım açık kaldı hele tesbi sıkandan Tamam hani bilgisayar oynayayım mı kimin lan bu şeker? Sen sigara sesi sigarımı şu benim baba ben sigara içiyorum. he o sen içki mi içiyorsun ne baba aynen bu? ben içtim ya siz yokken takılıyorum arada aha kim bu kadın dolapta böyle ne yapıyorsun kızım sen üç burada üç fiyat değişir ama ha siz, siz yokken yok yani, escort çağırdım da aniden geldiniz ya dolaba sıkıştırdım ben de bana. ne diyorsun <laughs> oğlum sen ben bu dürüstlüğe hazır değilim <laughs> bu kes. Ben ya, Kesin abi. öyle. Sen az en yakın arkadaşın. Çağır onu buraya. Lan ben, Kulaşıyor ben yapıyorum. Ya? Ben, ben. Evladım her sağlıklı aile gibi biz de çocuğumuzun yediği boklardan dolayı en yakın arkadaşı suçlamamız lazım. Haklısınız Talha Bey amca. Al sen şunu şimdi. İçmedim içmedim ama deneyim. Bu <laughs> ne <laughs> Al bakayım sen iç şunu. <laughs> Kızım sen de otur kucağına, Aa, kucak ekstraya girer ama. Bir daha Aykut'la görüşmeyeceksin, bizim ailemizde böyle pislikler yoktur. Haklılıkta payınız var Talha Bey, ya kesinlikle yazık ki hiç, hiç alakası yok. Karışma lan! Büyüklerin var burada.